Hepinize merhaba, ben Ertuğrul. Evet, bugün Minecraft Parodi şehrinde nasıl görünmez blok ve komut bloğu çağırırsınız onu göstereceğim. Öncelikle şu mesaj bölümüne gidiyoruz. Buraya tıklayıp slash, yani şu işareti koyuyoruz. Give yazıyoruz. Et koyup A yazıyoruz ve barrier yazıyoruz. Bu görünmez blok. Şöyle bakın, koyuyorum. Aynen, bakın. Ve şöyle ilerlediğimizde, evet, üstünden zıplıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle yapacağım. Tamam. Sonra bunu başka yere aldığınızda geçemiyorsunuz. Arkadaşınız gözükmüyor. Ay, göremiyor yani, geçemiyor. Buraya da şey yazıyoruz. Ee, give komut bloğu için A dur. Ko command block alt tire var ve sonra da işte komut bloğu geliyor. Buradan çok komutları girebilirsiniz. Bakın şimdi. Buraya da give a bariyer yazabiliriz. A bariyer. Tamam. Evet. Böyle de oluyor. Böyle de oluyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenip videomu açıp paylaşmayı unutmayınız. Böyle çağrılıyor görünmez bloklar. Tek tıkladığınızda geri geliyor. Böyle bir özellik var.